Merhaba, ben Gülay Özer, uzman klinik psikolog ve aile danışmanıyım. Bugün Kadınca T V'de Özge Ulusoy'la birlikte aile danışmanlığıyla ilgili bilgiler paylaşacağım. Keyifli seyirler dilerim.
Kadınca T V'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz klinik psikolog ve aile danışmanı Gülay Özer. Gülay Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Klinik psikolog ve aile danışmanı olmaya nasıl karar verdiniz? Sizi motive eden neydi?
Ee, yani aslında beni motive eden çocuklarım oldu. Ee, çünkü ben e, on beş sene önce başladım eğitim hayatıma.
Hı hı.
Gecikmiş bir eğitim hayatıydı. Ee, bunda karar alırken de en büyük etki çocuklarım oldu.
Hı hı. Yani aslında daha sorun çözmeye yönelik bir meslek seçmişsiniz değil mi? Aile içi özellikle.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki aile danışmanlığı alanında size en çok hangi durumlarda başvuruyorlar?
Yani daha çok günümüzde ergenlerle ilgili başvuru, özellikle on dört on sekiz yaş arası ergenlerle ilgili daha çok başvurular yapılıyor aileler tarafından.
Yaşarız. Hı hı. Hı hı.
Ben de çocukları çok sevdiğim için açıkçası alanımda çocuklar üzerine daha çok gidiyorum.
Hı hı. Ya ergenlik her zaman, her çağda böyle biraz daha sorunlu bir, her çocukta olmaz tabii ki ama sorunlu bir çağ olarak bilinir. Ama günümüzde em, çok daha fazla ergen sorunu duymaya başladık.
Hı hı.
Yani bunun tetikleyicileri mi çok fazlalaştı artık?
Hı hı.
Siz ne düşünüyorsunuz bir uzman olarak?
Yani kesinlikle tetikleyici faktörler çok fazla tabii ki. Ama e, temele baktığım zaman aslında ben e, ailelerde her şeyi görüyorum.
Hı hı.
E, çünkü günümüzde e, teknoloji çok hepimizin hayatında.
Evet, evet.
E, fakat aileler genelde ergenler üzerinden giderken hep teknolojiye çok bağımlılık var, işte teknolojiden uzaklaştıramıyoruz diyorlar ama baktığımda çoğu aile kendisi aslında teknolojiyi yanlış kullandığı için e, bizler ne yapıyoruz?
Doğru.
Çocuklarımıza örnek oluyoruz.
Örnek.
Dolayısıyla çocuklar bizden gördüğünü yapıyor.
Kesinlikle. Her şey.
E, ve her zaman ailelere ben şunu söylüyorum. Önce ne ararsak kendimizde aramalıyız.
Kesinlikle öyle. Yemede de böyle bu. Mesela tırnağını yiyen annenin çocuğu da tırnağını yiyor. Yani e, çok göre göre büyüdükleri için ister istemez ilk örnek o.
Hı hı.
Peki ülkemizde aile danışmanlarının çalışması ve etkisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten aile danışmanları e, doğru amaca hizmet edebiliyorlar mı?
Yani doğru amaca hizmet eden aile danışmanlarımız tabii ki var. E, fakat giderek sayısı azalıyor.
Hı hı. Neden?
E, yani e, tüm mesleklerde olduğu gibi bizim meslekte de maalesef mesleki kirlilik çok fazla öne çıkmaya başladı.
E, artık metalaşıyoruz ve maneviyattan daha çok maddi olarak e, hayata baktığımız için e, mesleklerde de maalesef dejenere oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bizde de fazlasıyla oldu yani, olmadı değil.
Hı hı. Ne yazık ki. İyisi de var, kötüsü de var, her meslekte olduğu gibi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki e, hangi noktalar önemli aile danışmanları danışanlarıyla ilgilenirken? En çok neye dikkat edilmesi gerekiyor sizin gördüğünüz?
Yani şöyle, aile danışmanlığında bir kere bizim mesleğimizde e, gelen danışana biz kesinlikle objektif bakmalıyız ve e, hiçbir şekilde seans içerisinde kendi duygu ve düşüncelerimizi seansın içerisine katmamalıyız.
Hı hı. Hı hı.
E, onun dışında da gelen danışanımızın e, kesinlikle kültürel yapısını, sosyoekonomik yapısını, eğitim durumunu, bunların hepsini zaten seans öncesi analiz etmemiz gerekiyor ki sağlıklı ilerleyelim.
Hı hı.
Çünkü herkesin yaşadığı aile yapısı, kültürel yapısı, sosyoekonomik yapısı hayata bakışını etkiliyor. Dolayısıyla da bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Peki aileler doğru aile danışmanına nasıl ulaşacaklar? Yani sadece ergenlik ve ebeveynlik sorunları için değil, e, boşanma davalarında da oluyor aile danışmanlığı.
Hı hı. Hı hı.
Ama dediğiniz gibi e, etik kurallara uymayan kişiler de var. E, nasıl doğru danışmanı bulabilirler?
Kesinlikle. Yani e, bir kere eskiden hatırlarsınız belki e, tavsiye üzerine giderdik bizler doktorlara, hekimlere.
Kesinlikle.
E, Burada da yine ben tüm ailelere bunu öneriyorum.
Hı hı.
Kesinlikle tavsiyeye e, önem versinler.
Hı hı. Mutlaka gitmiş birinden değil mi?
Şimdi kesinlikle gitmiş birinden alınması e, çok önemli. E, Ne kadar sürede sonuç aldığı çok önemli. Çünkü danışmanlıklarda e, bizler maksimum on seans çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Zaten on seansı geçtikten sonra bu demektir ki danışmanlık sağlıklı ilerlemiyor. Bir yerde bir problem var.
Hı hı.
Bu ya danışandan da olabilir, danışmandan da olabilir ama danışacak olan kişinin dediğim gibi kesinlikle bir tavsiye ve bir, şimdi sosyal medyalarda buluyorlar danışmanları ama maalesef orada çoğu reklam içeriği olduğu için sonradan yanılabiliyorlar kesinlikle.
Anladım. Olabilir. İşte evet. Sahte. Evet. Yorumlar bile sahte. Peki özel gereksinimli bireyler ve aileleri için en önemli tavsiyeleriniz nelerdir?
Ee, özel gereksinimli bireyler için e, en önemli tavsiyem şu, ben kendim de retina hastası olduğum için e, işte yüzde seksen beşini şu an görmemin kaybettim.
Hı hı, çok geçmiş olsun. Hı hı.
E, fakat şu var, aileler öncelikle zaten e, hiç kimse sağlıksız olmasını istemez çocuğunun.
Tabii ki, tabii.
Dolayısıyla böyle bir durumla karşılaştıkları zaman önce bir psikolojik olarak bir çökme oluyor.
Tabii ki.
Kabullenmeme durumu söz konusu oluyor ve o süreç ne kadar uzun olursa aile hem kendi zarar görüyor hem de çocuğuna karşı e, istemeden onun herhangi bir duygusal durumuna da zarar vermiş olabiliyor.
Çocuğun. Hı hı. Kesinlikle.
E, bu yüzden ailelere öncelikle tavsiyem şu, e, bir olay yaşandığı zaman Ne kadar hızlı kabule geçersek, e, örneğin ben retina hastasıyım.
Hı hı. Anladım. Hı hı.
E, çocuğum retina hastası olduğunu duydum. Ben bunu oturup ağlamaya fırsatım yok. Neden?
Hı hı.
Çünkü o çocuk benden bir şeyler bekliyor. Dolayısıyla benim o arada yapmam gereken retina hastalığının hemen ne olduğunu araştırıp,
Ve çocuğumu bununla yaşamayı nasıl öğretirim?
evet, e, önce kendimi eğitmeliyim bu konuda.
Katılıyorum. Doğru.
Sonra da çocuğumun hayatını ona göre dizayn etmem gerekiyor. Bir ikinci önemli nokta da şu, bizler maalesef sosyal çevrenin söylemlerine çok kulak takıyoruz, çok etkileniyoruz.
Hı hı. Etkileniyoruz. Evet.
Böyle durumlarda da at gözlüğü takın diyorum ben. E, çünkü orada önemli olan benim çocuğum.
Kesinlikle.
Benden e, daha fazla kimse üzülemez veya etkilenemez.
Kesinlikle.
O yüzden dediğim gibi önce kendini eğitmeli, sonra da çocuğun kesinlikle hayatını nasıl kolaylaştırırım ve ona en iyi eğitimi hem sosyal olarak e, hem de akademik olarak nasıl verebilirim ki?
Kimseyi de dinlemeyin. Nasıl verebilirim? Şimdi onu soracaktım size. Siz görme yetinizi kaybettiğinizde ya da kaybetmeye başladığınızda eğitiminize ve sosyal hayatınıza devam ettiniz.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok kolay bir şey değil. Büyük bir zorluk aşmak demek oluyor.
Evet.
Siz bu motivasyonu nasıl buldunuz ve e, ilk başlardaki süreç nasıldı? Yani siz bunu önceden biliyor muydunuz yoksa bir anda mı olmaya başladı? Çünkü genetik dediniz.
Hı hı. Evet.
E, o süreci bir dinleyebilir miyiz? Hem de örnek olsun bizi izleyenlere.
Tabii ki, tabii ki. Ee, şimdi ben e, ailemde var.
Hı hı.
İki kardeş ve halalarım da var.
Hı hı.
E, bende olma olasılığı olabilir denmişti ama bende tetikleyen ilk faktör şu oldu. E, yüksek miyopum vardı ve bu e, lazer tedavisinin ilk çıktığı dönemlerde ben yaptırdım lazer e, tedavisini. E, o süreçte benim korneamı biraz fazla incelttikleri için ilk tetikleyen o olmuştu. E, daha sonrasında oğlumun doğumuyla e, hızlı hareket etmeye başladı. otuz yaşında belirtileri, ilerlemeleri başladı.
İlerlemeye başladı. Hı hı.
Fakat retinanın da birçok çeşidi olduğu için ben de yavaş ilerledi. Şanslı e, tarafı o bendeki.
Hı hı, çok şükür.
Ben e, her zaman psikolojim benim hep yüksekti. Yani çocukluğumdan beri hep e, yüksekti.
Hı hı, ne güzel.
E, ve benim o, onu beklentim zaten vardı. Hani bir gün bende de çıkabilir.
Çıkabilir.
E, dolayısıyla kesinlikle ben e, ve her zaman çocuklarıma ben küçüklüğünden beri e, hayatlarının e, en kaliteli şekilde nasıl sürdürülebilir noktasında hep düşündüğüm için e, çocuklarım hep küçüklüğünden beri iki buçuk yaşındaydı.
Kabullenmişlik işte.
Ben çocuklarıma yumurta kırmayı öğretiyordum.
Hı hı, çok güzel.
İşte e, evde kendi başına kaldıklarında hayatlarını nasıl sürdürebilirler, ev içi yaşamı. E, küçük yaştan beri hep öğrettiğim için E, hem kendi psikolojimi yüksek tuttum.
Hı hı.
Hiçbir zaman düşmedim. Düşme şansım yok çünkü iki tane evladım var. Ben onlardan sorumluyum.
Ne güzel, Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim hepimizin. Bugün oğlum on altı yaşında, kızım on dört yaşında.
Maşallah.
Çok rahatlıkla çamaşırını, bulaşığını, yemeğini, bir erkek çocuğu olmasına rağmen benim oğlum şu an börek dahi yapabiliyor.
Hı hı.
O yüzden çok rahatım.
Ne güzel. Ellerine sağlık. Muazzam yapmışsınız.
Teşekkür ederiz.
Çok tebrik ediyorum.
Yani teşekkür ederim.
Peki eğitim, öğretim alanında çok zorluk olmadı mı? Yani eğitiminizi alırken psikoloji dalında.
Hı hı. Şöyle e, zorluk oluyor tabii ki. Neden zorluk oluyor? Şimdi e, ben görmeden dolayı hani e, etkilendiğim için videolardan çalışıyorum.
Tabii. Hmm.
E, açıktan okuduğum için e, üç ayrı üniversiteyi aynı anda götürdüm.
Çok güzel.
E, çünkü bir hedefim vardı, bir hedef koymuştum ve beş sene içerisinde yirmi beş seneyi doldurmayı hedeflemiştim.
Çok güzel.
E, fakat e, şunu düşünüyorum. Evet, ben kırk dört yaşındayım bugün.
Hı.
E, yaşamış olduğum birçok şeyi yaşamışım. E, hani çok da güzel yaşadım gerçekten.
Ne güzel.
E, fakat şu var, e, çocukları düşünüyorum. Benim için çocuklar çok önemli.
Çok güzel.
Dünyanın neresinde olursa olsun bütün çocuklar benim diyorum.
Evet, sosyal sorumluluk tarafınız da var.
E, evet ve ben onlardan sorumluyum.
Hı hı.
E, şimdi bakıyorum ben açık öğretim sistemleri var. Orada canlı dersler oluyor. Canlı derslere katılıyorum.
Hı hı.
E, fakat özel gereksinimli bireyler maalesef hep e, göz ardı ediliyor.
Dışlanıyorlar aslında.
Hep göz ardı ediliyor.
Hı hı.
O e, öğretmenlerimiz ders anlatırken bile onların varlığını unutuyorlar.
Unutuyorlar, katılıyorum.
E, ve sistem var, evet, e, açık öğretim portal var, giriyoruz orada çalışıyoruz ama o portalın e, giriş sistemleri bile çok zor.
Hı hı. Anladım.
Yani e, benim yanımda biri olacak ki örneğin, bana o an açacak, gireceğim, çalışacağım vesaire.
Anladım. Hı hı.
O yüzden üniversitelerimizin biraz daha açık öğretim, evet, biraz daha bu konuya duyarlı olup işte görme, işitme, konuşma yetisi olmayan bireylerimiz için biraz daha kolaylaştırırlarsa çok daha kaliteli, çok güzel bir eğitim çıkacak diye düşünüyorum.
Hı hı. Bu konuda duyarlı olmasını. Buradan biz de bir kez daha olmayanların olacaktır. Gülay Hanım, çok memnun oldum sizinle tanıştığıma. Çok örnek bir kadınsınız gerçekten. İyi ki geldiniz Kadınca'ya.
Teşekkür ederim.
Ellerinize, ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kadınca T V'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.